Yani bunun sonu yoktur. Bilmenin, öğrenmenin ya da işte oyunculuk yapmanın. Bazen kendimi iyi hissedebiliyorum. İyi hissettiğim zaman karşımdaki beni o kadar iyi hissetmiyor ve değişik bir meslek bizimkisi. Ama böyle tabii seyirciyle bütünleşip ortaklaşa bir an yakalandığı zaman değme keyfimize oyuncular olarak. Ben 1988'de konservatuara girdim. Belediye konservatuarıydı. Akabinde hemen İstanbul Üniversitesi'ne bağlandı. Hem bir yıl hazırlık okudum hem de 4 yıl üzerine okudum. 5 yılda mezun oldum. Çok tembeldim.
Yıldız Hanım mıydı o?
<laughs> Evet, şaka yapıyorum. Tabii ki Yıldız Hoca'dan mezun oldum. Biz okurken belediye konservatuarının bir geleneği vardır. Genelde İstanbul şehir tiyatrolarına girer. Oradan öğrenciler ya da işte profesyonel anlamda oyunculuk yapmaya başlayacak olanlar. Ben hiç devlet tiyatrosunun hani sınavları olur, bölgelere gidilir, onlara dokunmadan 88'de yani 20 yaşındayken şehir tiyatrosuna girdim. Ufak tefek rollerim oldu. İlk zaten girdiğim oyun Haldun Dormen'in yönettiği Kuşlar, Aristofanes bir müzikli bir oyun olarak da yapılmıştı.
Klasikle başladı.
Onunla birlikte 20 yaşında girdik. 20 yaşından beri oradayım.